Büyülü atmosfer eşliğinde mücadele başlıyor. Çok kritik bir müdahale, tam zamanında girdi araya. Kone, şut! Top ağlarda ve gol! Gol! Gol attı! Kone. Kanada bir pas. Pas olmadı. Bir orta. Zamanında müdahale etti. İzin vermiyor pasın geçmesine.
Kaptırdı topu. Tehlike uzaklaştırıldı. Maçın henüz başında daha 10 dakika geçmeden buldu golü. Topu iyi taşıdı, kimse alamadı ayağından. Bir şut. Ve gol! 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 Rakibin umutlarını bitiren gol olabilir. Fark açılıyor. Goller ard arda geliyor. İyi çalışılmış, organize edilmiş klas bir gol izledik. Takım olmak ne demek sorusuna yanıt oldu bu gol. Uzun bir pas. Offside. İzin vermedi pasın geçmesine, zamanında müdahale. Orta bölgeye gönderdi topu. Kone. Şut. Bu gol rakibin fişini çekti. Bu gol rakibi çimlere gömdü. Ölüm vuruşu oldu adeta. Bir kez daha top ağlarda goller ardı ardına geliyor. Üçüncü golünü attı, hat-trick yaptı. Maç sonu topu evine götürecek kesinlikle maçın adamı. Arka arkaya goller izliyoruz. 3 oldu. Robinho İleriye attı. Etkili bir pas. Rakibini çalım manyağı yaptı. Yerinde bir müdahale son anda.
Robinho. Atak savunmayı geçemedi. Uzaklaştırıldı top. Etkili bir pas. Şut nereye? Kalecinin üzerine. Şimdi verdi pası. Ve Robinho. Top kapma mücadelesi. Robinho. Ama savunma girdi araya. Zamanında müdahale. Akıl dolu bir pas. Top boşta kaldı. Kenar çizgisine doğru oynadı. Kaptırdı topu. Şimdi bir kontra atak. Uzun bir pas. Top biraz hızlı. Öne doğru gönderdi. Orta alanı çabuk geçtiler. Sağ kanada bir pas. Uzun bir pas. Tüm takım gol için yükleniyor. Sol kanada bir pas. Düdük ilk 45 dakikayı sona erdiriyor. İlk devreyi 3 gol farkla önde kapattık. İkinci yarı neler getirecek birlikte göreceğiz. İşte ikinci yarı başladı. Ve Robinho. Uzun top. Robinho. Çok kritik bir zamanlama ile kesti topu.
Omuz omuza ikili mücadele. Karşı atak başlıyor. Çerçi. Şimdi verdi pası. Ara pası. Gol pozisyonu. Şut. Ve gol! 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 Takımı uçurdu bu gol. Kimsenin ayağı yere basmıyor şu anda. Öne doğru gönderdi. Yatarak bir müdahale. Uzun bir pas. Kone. Savunma kademede başarılı. İzin vermedi geçmesine. Nefis çalımlar. Bir orta, bir kafa. Ve gol! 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 Tek kelimeyle mükemmel. Kaptırdı topu. Zamanında müdahale. Orta geldi ama sonuç alamadılar. Geçit vermiyor orada. Kanada bir pas. Henüz bir oyuncu değişikliği yapmadı. Düşüncesi güzel. Attı şutu.
Girdi araya. Zamanında müdahale. Öne doğru gönderdi. Topu iyi taşıdı. Sağ tarafta boşluğa attı pası. Kenarda bir hareketlilik var. Evet, bir oyuncu değişikliği yapılıyor. Pas isabetsiz. Maçta temponun düştüğü anlar. Uzun bir pas. Kademede başarılı savunma. Bir şut. Enfes bir gol attı. Maçtaki ikinci golünü kaydetti. Bir gol daha olursa hat-trick yapacak. Kone. Şimdi verdi pası. Şimdi bir ara pası. Şut açısı yakaladı. Korner. Sol kanattan atak gelişiyor. Of, nefis bir müdahale. Hakeme baktım, oynayın diyor. Geç kalsa belki de goldü. Takdir etmek lazım. Ders niteliğinde bir savunma yaptılar. Tekrar kazandı topu. Havadan attı. Uzun bir top. Robinho. Uzun bir pas.
Bir orta, bir kafa. İyi orta gol getirir. Bir vuruş. Harika bir kurtarış. Tribünler kaleciyi ve bu şık kurtarışı alkışlıyor. Bir kafa. Ve gol! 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 İyi orta gol getirir dedik. Buyurun getirdi. Son düdük geldi ve bu müthiş mücadele sona erdi. Canlı yayınımız sona erdi sevgili seyirciler. Ben spikeriniz Hasan Mustan, sizlere maç boyunca anlatımda yardımcı olmaya çalıştık. Sürçülisan ettiysek affola diyoruz. Hoşça kalın.